Evet. Evet, merhabalar, bugün pazartesi. Yeni bir haftalık vlogla karşınızdayım. Bugün çok bir şey yapmayacağım. Yani bugün evdeyim. Derslerim var. Ödevlerim olduğu için videolarda gecikme oldu. Şimdi dilerseniz vlogumuza başlayalım. Evet, merhaba, günaydın arkadaşlar. Bugün salı günü ve şimdi dışarı çıkıyoruz. Birileri Rusya'dan gelmiş, Moskova'dan. Dünyayı geziyorlar. Dünyayı gezmek için de şu burada bu şekilde çalarak para topluyorlar. Evet, selamlar herkese. Evet, Nuri ile beraber bisiklet turuna çıkacağız. Evet, bugün yine dışarı çıkıyorum. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra bilmiyorum, dışarıda olurum. Yani dolaşırım birazcık. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün pazartesi. Yapmamız gereken bazı şeyler var. Onları halledeceğiz. Ve devamında ise evin içinde olan bazı değişiklikler yapacağım. Bugün yoğun bir gün olacak. Hadi başlayalım. Şimdi evin içinde olan değişikliklere başlayalım isterseniz. Şimdi şöyle, ee, normalde şu tarafta odadaydım. Burada soba olduğu için buraya geleceğim. Şimdi diyeceksiniz hani neden buraya geliyorsun, onu sobayı götürsene diyeceksiniz. Annemle yaptığım görüşme sonucunda sobanın oraya götürülmemesine karar verildi. O yüzden eşyaları buraya almam gerekiyor. Öyle, şimdi onu yapacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere şimdi burayı boşalttık. Şimdi diğer odada e, yerini hazırlayalım. Şimdi hızlı bir şekilde burayı da boşalttık. Masa buraya gelecek. Şurada koltuk var. Onu da alacağım. Oraya da yan tarafta bulunan baza gelecek. O şekilde. Şimdi hızlıca masamızı buraya getirelim. Hadi devam.
Şu an gayet güzel ya. Güzel oturdu yani. Şu şekilde bakarsak güzel oturdu. Şimdi işte geri kalan malzemeleri falan getireceğim. Buraya dizeceğim. O şekilde güzel ya. Bakalım sonucu nasıl olacak. Bence güzel olacak. Ha bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi ufaktan bir hareketlenme var. Gayet güzel gidiyor şu anda. Evet, masa bu şekilde. Yani bitti. Bitti gibi bir şey. Aynen bitti daha doğrusu. Şimdi sıra bazayı alıp ilk önce bunu çıkartacağım. Sonra bazayı alacağım. Hadi onu yapalım şimdi. Her şey bitti. Ben de bittim. Şu anlık bitti yani, aynen bitti. Başka bir şey kalmadı zaten. Bugün pazartesi, bugün böyle geçti. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba ve dışarı çıkıyorum. Evet. <laughs> Kübra. yüz bin lira lan. O kadar mı kötüyüz lan?
Oğlum kaç dolar ne kadar şimdi? Üç.
dokuz vardı. <laughs> üç mü? Keşke, keşke üç olsa.
Sıkayım mı?
Elinde çekirdek var ya. <laughs> Al çekirdeği de sık bari. Bunun, bu ne tam olarak? Dezenfektan mı? Bayağı güzel. Şampuan gibi kokuyor. İçine şampuan mı sıktın?
Yok lan şey doldurma. <laughs>
<laughs> Kaçak. Kaçak dezenfektan.
Hayır hayır şey. Evden
Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz bir videoyu yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir takım değişiklikler söz konusu oldu burada. Bunları da ilerleyen videolarda göstermeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.